Vaftiz yapıyorlar herhalde burada. <laughs> Herkese selamlar. Mua Cave'e geldim. Burası doğasıyla inanılmaz bir yer gerçekten. Hang Mua diye geçiyormuş. Hatta şöyle gösterelim. İşte burada salıncakta fotoğraf çekilenler, şunlar bunlar. Burası oldukça popüler bir yer. Şimdi şu tepeye çıkacağız. Tabii insanlar burada fotoğraf çekiyor. Düğüncüler de burada. Gerçekten güzel yapmışlar etrafı. Evet, Mua Cave'deyim. Şimdi yukarı doğru tırmanış yapacağız ve bakalım kaç dakika sürecek, ne kadar sürecek. Ya gelmeden önce fotoğraflarına bakmıştım. Benim çok ilgimi çekti. O yüzden buraya gelmek istedim. Bu arada giriş 100.000 dong. O da yaklaşık işte 4-5 dolar falan yapıyor işte. Bu arada yaklaşık 2 sene önceye kadar burasının girişi ücretsizmiş. Şu anda bildiğim buraya turizm merkezi haline getirmişler. Her yerde bir şeyler var. Bir gözlemeci ablalarımız yok yani o derece. Yerel ürünler de var, kıyafetler ve yiyecek içecek de var. Burayı bildiğin turistlere göre düzenlemişler. Tabi burası Mua Cave olarak geçiyor genel ismi ama Ha Lu isminde. Bu bölgenin eski başkentiymiş burası. O yüzden de önemli, kıymetli bir yer. Ngo Dong Nehri'nin de panoramik manzarası falan buradan gözüküyormuş. Neyse, daha fazla uzatmadan yukarı göstereceğim.
Yine bir tırmanıştayız malum. Ben yine yoruldum. Bu tırmanış basit aslında. Merdiven şeklinde. Şöyle göstereyim hatta. Merdiven şeklinde olduğu için aslında çok yormuyor. Belli aralıklarda dinlenebiliyorsunuz. Zaten çok az kaldı. Sonrasında bu eşsiz manzaraya daha yukarıdan bakacağım. Dün gelmiş olsaydım bilmiyorum nasıl olurdu da bu şu ana kadar da şanslıyım. Yağmur yağmıyor, güneş var. Sıcak hava. Dün çok çok kötüydü. Bugün şansımıza iyi şimdilik. Bakalım burayı yağmursuz atlatırsak sıra diğerlerine. Bugün belki hepsini bitirebilirim. Zirvede yalnızlık diye geldik. Acayip bir fotoğraf kuyruğu var. Herkes burada fotoğraf çekilmek için sıra bekliyor. Ama herkes şeyi kaçırıyor. Gerçekten çok güzel bir manzara var. Aslında burayı saatlerce izleseler daha iyi olur. Bir fotoğraf uğruna buralara geliyoruz. Bunu herkes yapıyor, ben de dahil. Ben de fotoğraf çekilebilir miyim acaba diye geldim ama burada hem sıra bekleyip hem fotoğraf çekilmenin çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi herkes de bana bakıyor tabii bir yandan da. Yani neyse, sonuçta güzel bir yer. Şimdi diğerine geçeceğim. Orada da kuyruk var. Oraya adam yerleştirin. Muhtemelen orada daha az bekleyeceğiz.
Tepeye çıkmaya sadece birkaç adım kaldı. Engebeli yollardan, tehlikeli yollardan yürüyoruz.
Gerçekten biraz tehlikeli.
Abi bir tane YouTuber buldum buralarda.
Ah, Türkçe YouTuber buldum ben de bir tane.
Merhabalar, merhabalar, hello. <laughs>
Ya görüyorsunuz ya. Dünyanın başka yerine gidip çekiyorlar ya. Yine geliyorlar ya.
Ejderhamız.
Herkes burada fotoğraf çekiliyor dediğim gibi. Sırada kuyrukta bekleyenler var. Dragon burada. Ona göre gidiyorlar işte. Vietnam'ın en büyük pagoda tapınağına geldik. Nasıl geldik? Motorla geldik. Motora bindik ve geldik. Bu arkadaş otostop çekiyordu.
Buraya neden geldik? Niçin geldik?
Buna izaha gerek yok. Yürüdük ve geldik.
Yürüdük ve geldik.
Şimdi burası gerçekten güzel aslında. Ben sevdim ama diğer taraf daha böyle hani natural falan filan ya.
Kanka ben çok yoruldum ya. Hani bizim dolaşım kasılıyor.
Doğal. Siz anlamazsınız, İngilizce bilmezsiniz falan.
Ha, natural. Oo.
Diğer taraf tabii daha güzel. Doğa harikası falan filan. Burası bir tapınak. Aslında ben de sevgiden kalma alışkanlık bir tapınak sendromu var. Çok tapınak sevmiyorum ama. Hi.
Hello.
O yüzden çok gitmek istemiyordum ama burası da böyle önemli gibi geldi. Şimdi burayı geziyoruz. Selam söyle bakayım. <laughs> Burası ayrıca çok büyük bir alan. Bakın burada turistik haritayı çizmişler. Bakalım. Şu anda biz 21'deyiz. Aynen şuradayız. Şimdi 19'a çıkacağız değil mi? 19'a doğru yol alacağız. Aa, şey nerede? 26?
Şu an 7'deyiz biz.
Ha, 26'ya çıkmayacağız mı? 21'deyiz de.
21'deyiz aynen.
Ya işte. Ve karşımızda güzel Buda. Big Buda. Buranın Big Buda'larından. Ha, giriş şeymiş. Ayrıca buranın girişi var. Ben giriş taraftarı olmadığım için 50 binmiş. 50 bin dong. Çocuklar için. <laughs> Çok güzel ya. Hello.
Hello, I am under the 1 meter.
<laughs> Free for children under 1 meter demişler. Yani 1 metrenin aşağısındaki çocuklar ücretsiz.
Kanka tam.
<laughs> Burada da şey var. Ölçü var. Çok iyi. Thank you so much. Ayrıca şöyle güzellik de var. Vietnam'da ne diyorsa biz de aynı para ödüyoruz. Yani Tayland'da falan yapıyorlar bunu. Yereller farklı fiyat ödüyor. Zaten rakamı da anlayamıyorsunuz. Tayca yazıyorlar. Yereller farklı fiyat ödüyor. Yabancılar farklı fiyat ödüyor. İran'da da bu böyle. Ama burada öyle değil. Az önce yine otoparkta kavga ettim. Otopark kavgası kimlere özgü? Bize özgü. Niye?
Ne oluyor? Motor.
Ne bağırıyorsun lan hayvan? 10'du 15'ti şuydu buydu derken olmuş, Allah'tan verdim ama sonra buraya geldik, buraya da 15 bayıldık. Ya her şeyden sürekli yanınızda bozuk para olsun. Kavgalı dövüşlü, sürekli pazarlıklı. Böyle bir süreç.
Oldukça kasvetli. Ben bu ortamda bulunmam. Yani gerçekten belli bir şeyden sonra gezesim gelmiyor. Ve çok çok farklı olacak. Anca o zaman. İran'da da olmuştu bu bana bir ara. Cami çok fazlaydı. Evet, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Videoları hızlı bir şekilde düzenleyip sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.